Evet arkadaşlar, bu arada aslında biz karşıya gidiyoruz.
My heart's a stereo, it beats for you, so listen close.
Ve ben burada sesimi hiç söylemedim. Ben normal sesimi açıyorum.
Hear my thoughts in every note. Whoa, oh, oh.
Arkadaşlar biz az önce çekime yakalandık. Hani biz çekmedik zaten.
Arkadaşlar bizim gibi çekim yapanları gördük ama kamera, hemen mikrofon
Her şey vardı. Sarı mikrofon mu dedik acaba?
önüne geçmek istedik.
Sarı mikrofon mu dedik acaba ama sarı mikrofon değildi.
Karşıyaka'dayız. İzmir'de ilk defa yani çeken olduğunu.
Ben İzmir'deki çeken gördüm baya. Bence. Ay, şu an sahile gidiyoruz arkadaşlar.
Evet. Burada tek başımayız. Ay geberiyorum.
Aynen tek başımayız, geberiyorduk. Benden o kadar uzun boylulardı ki yanından geçerken utandım ay. Öyle bir yanımdan uzun boylular geçiyor bir metre ya.
Arkadaşlar çok güzeldi gerçekten. Bir metreden fazla. Oğlum senin şeyin yok.
Benim boyum yok arkadaşlar. Şu an ayakkabı gösterdim arkadaşlar. Göstermeye çalıştım. Utandım. Okay. Utandım. Gidiyoruz arkadaşlar. Telefoncuya gireceğiz. Şu an telefoncuya giriyoruz. Bilmiyorum neden. Arkadaşlar şu an ben ayakkabı aldım. Ablamın da ayakkabı almaya geldik. Ben ayakkabımı çıkıyorum. Bize bir yer vermiş.
Yeah baby. İlerliyoruz.
Ailem bildiği bir yer varmış. Oraya gidiyoruz. Ben de bilmiyorum arkadaşlar.
Yeah baby. Arkadaşlar bakın burada da park var hem.
Arkadaşlar.
Yani yakın da bayağı istediğim yere.
Neyse arkadaşlar.
Gayet güzel. Bu parkta oynayalım mı?
Gideceğiz. Hayır. Şu an değil. Zaten oynarsak.
Çünkü biz şu an deniz kıyısına gidiyoruz. Çek.
Neyse arkadaşlar. Abi bir, biraz nefes almam gerekiyordu.
Geberdik.
Bu arada arkadaşlar.
Yemin ederim yürü yürü. Oha lan ağacı göstersene çok güzel.
Şu an arkadaşlar zaten bayağı bayağı yükseldik abone olarak da.
Adam geçti yanımızda.
Şu an çok güzel bir alana girdik ben.
Gerçekten teşekkür
Ben de şu an insanların içinden geçtiğimiz için çok utanıyorum yoksa. Ama ben çok utandım. Ben çok utandım biliyor musunuz arkadaşlar?
Kanka ledli balondan alak mı?
Ha, geçti ledli balon.
Akşamken yanıyor.
Yanıyor. Ha, e, neyse arkadaşlar biz devam ediyoruz. Şu an gideceğiz. Bir şeyler alıp gidiyoruz arkadaşlar. Ee, neyse ben sabahtan beri boş boş konuşuyormuşum.
McDonald's'a falan belki gideriz. Arkadaşlar belki McDonald's'a falan gideriz. McDonald's.
Bilmiyoruz arkadaşlar.
Ben bilmiyorum.
Arkadaşlar biz bayağı eğlendik, eve geldik. Ben cidden çok yoruldum. Bayağı yoruldum. Hmm, şimdi arkadaşlar gideceğim. Bunları falan montajlayacağım artık. Arkadaşlar işte öyle. Neyse arkadaşlar ben belki yarın da video devam etmem. Tamam arkadaşlar gideceğim şimdi ödev yapacağım. Kardeşlerim çıkmış. Filmim varken ödev yapacağım. Neyse arkadaşlar yapmak zorundayım. Pazartesi okulum başlıyor çünkü arkadaşlar, yapmak zorundayım. Doğru doğru doğru. Doğru. <laughs> Neyse arkadaşlar işte öyle. Neyse görüşürüz. Bay bay, kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.